Derinden derine tetkik ettiğiniz zaman çok ciddi araştırmaların yapıldığını görecek ve siz de Kur'an Allah'ın kelamıdır hükmüne varacaksınız. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri kalbimizi Kur'an ve iman nuruyla tenvir buyursun. Yeryüzünü insanların istifadesine müheyya bir bahçe halinde insanlara takdim eden Allah'ın bu hususu anlatan ayetlerini görürüz. Yine çölde bu edada meseleyi ifade etmeye muhitin, şartların, materyalin müsait olmadığını, mümkün olmadığını düşünerek ayetlere baktığımız zaman katiyen kanaat getiririz ki bu ayetler göklerin ve yerin sahibi tarafından inzal ediliyor. Gökleri ve yeri bilen tarafından inzal ediliyor. Biz dün de Arap Yarımadası'nı biliyorduk, bugün de biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'in anlattığı bu şeyleri Mekke'de görmeye imkan yoktur. Ama insan görebildiği kadarıyla bunlara sıçrayabilir. Bu Ege Havzası'nın bağ ve bahçesini müşahede etmeyen, ormanlarını müşahede etmeyen, tarlalarını müşahede etmeyen, otunu, çayırını, yoncasını müşahede etmeyen, üzümünü, hurmasını neyse varsa müşahede etmeyen bir insana bağ bağ, bahçe bahçe, ağaç ağaç bunu anlatma imkan yoktur. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bu mevzuda insanlara rızık olarak gönderdiği şeyleri minnet edası havası içinde anlatırken öyle bir tasviri vardır ki bu da çöl insanının karihasından çıkması düşünülmeyecek kadar zengin, parlak bahar edası içindedir. فَلْيَنْظُرِ الْاِنْسَانُ اِلَى طَعَامِهِ. İnsan bir kere yiyeceği şeye bakıversin. اَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنْبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ. Mevla yaratıyor insanı. Sonra nankör insana nimetlerini anlatmak için en küçük teferruattan alıyor, en usul meselelere kadar, en köklü, en temel meselelere kadar tafsil ediyor, şerh ediyor. Bunlar karşısında dahi duygusuz, hissiz insan yerin dibine batmalı ve yok olmalı.
İnsan bir kere kendisine gönderdiğimiz rızka bakıversin. Sebeplere vermesi, tabiata vermesi imkanı var mı? Bunu anlatıyor Mevla sana. Enna sababnel mâ'e sabba. Hiç durmadan bir döküş yağmuru gökten döktük ki, bir mevsim yağmur yağmasa ne olur? İşte bunu indirdik, yağdırdık sözüyle değil de bir döküş döktük ki sözüyle anlatıyor. Ya bir sene yağmur yağmayıverse, ya bulutlar kaçıverse, buharlaşan deniz suları fezai ıtlakın dışına çıkıverse, atmosferin dışına çıkıverse, siz yerden fışkıran bir damla su bulamazsınız. Yere düşecek bir damla yağmur da bulamazsınız. Sizin gibi hayvanlarınız, hayvanlarınız gibi otlarınız, her şey kupkuru hale gelecek. Çöl manzarası arz edecektir. Onun için bu büyük nimetini size bir döküş döktük ki sözüyle anlatıyor. ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقَّا. Sonra o kas katı yeri, taş gibi toprak tabakasını ince, narin filizlerle deliverdik. Parça parça yarı verdik. O sert tabaka, toprak tabakası, taş tabakası, çok ince, dokunduğun zaman hemen kuruyacak, yok olacak. O narin filizler karşısında parça parça oldu, yol verdi onlara. İşte böyle şak şak açıverdik. Sonra da فَاَنْبَتْنَا ف۪يهَا حَبًّا وَعِنَبًا. Otlar, yeşillikler, çemenler bitirdik. Zemini bir çemenzar haline getirdik. Ve sonra üzüm bağları hasıl ettik. Egeli çok iyi bilir. Çubuklarıyla, bağlarıyla, kütükleriyle üzümler hasıl ettik. Ve katben ve zeytunen. Bir tarafta hayvanların hemen yiyeceğini, kuşların, tavukların, kazların hemen yiyeceklerini anlatmanın yanı başında insanı anlatıyor. Evvelkisinde de öyle diyor. Ot bitirdik diyor, üzüm bitirdik. Habben diyor, tohumları, taneleri bitirdik, neşrü nema verdik. Ve katben diyor, öbür tarafta hayvanların yiyeceği yoncayı anlatıyor. Ve ineben ve katben, üzümler verdik ve yoncalar verdik. Ve hadâika gulba, iç içe girmiş bahçeler verdik. Gölgesinde günlerce yürüyeceğiniz, ağaçların uçları birbiriyle kol kola gelmiş, sarmaş dolaş olmuş bağlar ve bahçeler verdik. Dağında, deresinde, tepesinde yürüdüğünüz zaman çamın çamla baş başa verdiğini, tasvir budur. Çınarın çınarla baş başa verdiğini, kavakların halkayı zikirde harekete gelmiş, canlanır gibi baş başa verip sallandıklarını görebileceğiniz iç içe bağlar ve bahçeler verdik. Ve hadâika gulbe ve Fâkiheten ve ebbe. Bol bol meyveler verdik. Burada ayrıca bir kısım meyveleri saydıktan sonra umumi meyveleri söylüyor. Fakiheten demekle umumi meyveleri söylüyor. Bugün var olan, yarın sizin aşılamanızla var olacak meyveleri verdik. Ve bir de eb verdik. Bugün belki bilemediğiniz fakat ileride siz yine aşılamak suretiyle elde edeceğiniz hayvanlarınız için gıda otlar verdik. Belki gübreler verdik. Gübre yapacağınız şeyler verdik. Onun için Hazreti Ömer ebben kelimesinin tefsirinde insan çok az şey biliyor, ben bunu bilemedim şeklinde bilemediğini itiraf etmiştir. Meta'an lekum ve le'en'amikum. Siz ve hayvanlarınız için bunlar bir metadır. Onlar bir metadan ibaret olan şu dünyada hayatlarını ancak bunlara dayanarak sürdürebilirler. İhsan ettiğimiz bu şeyler olmasa hem nebatatın hayatı sona erer, hem hayvanatın hayatı sona erer, hem de sizlerin hayatı sona erer. Demek suretiyle yeryüzünü cennet bahçeleri gibi öylesine bir tasvir eder ki, öylesine anlatır ki, taşlarla örülmüş Mekke vadisinde yaşayan bir insanın bir bakıma ne bunu anlamasına ne de bunu anlatmasına imkan verilemez. Dün ve bugün en büyük mahsulü hurma ve işte yetiştirdikleri karpuzdan, hıyardan ibaret olan Arap Yarımadası'nın insanının bunları gerektiği gibi, bu tatlı tasvir içinde anlatıldığı gibi bilmesine ve anlatmasına imkan ve ihtimal yoktur. İşte Kur'an'ın edasında böylesine zenginlik, böylesine